Landini traktörler Hazar Grup bünyesindeki HZR Traktörs ile artık Aydın'da. Denizli'de uzun yıllar faaliyet gösteren Hazar Grup kaliteli hizmet anlayışı ile HZR Traktörs olarak Landini markasıyla artık Aydın'da. Çiftçilerin ihtiyacına göre en kullanışlı modeli hizmete sunmayı hedefleyen şirket, Landini marka ürünleri Aydınlı çiftçilerle Nazilli ve Söke showroomlarında buluşturdu. Markanın Aydın'daki açılışına Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan, Hazar Grup Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp Hazar, Hazar Grup Yönetim Kurulu Üyesi Sibel Hazar, Argo Traktörs Türkiye Genel Müdürü Recep Taşçı, İşletme Müdürü Murat Ethem Ökten, bölge müdürleri, banka müdürleri, çok sayıda çiftçi ve vatandaş katıldı. Nazilli Belediye Başkanı Kürşat Engin Özcan'ın açılış kurdelasını kesmesinin ardından davetliler ürünleri inceleyerek bilgi aldı. Açılış sonrasında açıklamalarda bulunan Hazar Grup Yönetim Kurulu Başkanı Eyüp Hazar, firmaları hakkında bilgi verdi.
Ben Eyüp Hazar, Hazar Grubun Yönetim Kurulu Başkanıyım. Firmamız Denizli'de akaryakıt başta olmak üzere traktör ve turizm işleri yapmaktayız. Traktör sektöründe uzun yıllardır olan tecrübemizi Aydın'da Landini ailesiyle birlikte güç katmaya geldik. Aslında Landini ailesi Aydın çiftçisi tarafından bilinen bir markadır. Aydın'da başta Nazilli ve Söke showroomlarımızı inşallah çiftçimize kavuşturmayı hedefliyoruz.
Hazar, marka hakkında da bilgiler verdi.
Landini markası zaten İtalyan bir marka, Argo Traktör bünyesinde olan bir markadır. Landini dünyada yenilikçi, yani teknolojiyi önde takip eden firmaların başına gelmektedir. Landini traktörleri hepsi Euro 5 motor üzerinde taşımaktadır. Euro 5 motor yakıt tasarrufu ve ekstra güç anlamına gelir. Çiftçilerimizin bu konuda kullandıklarını tecrübesinden sonra traktörün ne kadar az yaktığını ve ne kadar çekiş gücünde performans olduğunu bizzat deneyerek, yaşayarak görmeleri bizim için de satıştaki kabiliyetimizi daha da arttırıyor. Bu arada Landini traktörlerimizin sadece satışını değil, aynı zamanda buradaki yedek parça ve servis ağını da biz hizmet vermekteyiz. Problem yaşadıklarında onlara daha hızlı ve doğru bir şekilde hizmet vermek için çiftçilerimizin yanındayız.
Hazar Grup bünyesinde bulunan HZR Traktörs firmasının işletme müdürü Murat Ethem Ökten neden Aydın'da olduklarını anlattı.
Şöyle, Aydın bölgesinde özellikle Landini markasında Landini'nin ürün gamının çok yüksek olması bizi cezbeden noktalardan biriydi. Çünkü Aydın bölgesi hem bahçe tarafında hem de tarla tarafında pek çok ürün gamına sahip. Bu noktada da bir İtalyan markasının çiftçilerle buluşması gereğini biz içimizde hissettik. Çiftçilerden de aynı yönde geri dönüşler alıyoruz. Ayrıca onları traktörlerimizi tanıtarak traktörlerde gördükleri herhangi bir problem var mı? Veya eklenmesi gereken bir şey var mı? Asıl kullanıcı çünkü onlar. Asıl üretimi yapacak onlar. Üretimi nasıl arttırması gerektiğini bilen onlar. Bu konuda onların görüşleri bizim için çok değerli. Hem bahçe hem de tarla tarafındaki tüm ürün gamlarımız Aydın bölgesinde her çiftçiye hitap edebilecek bir pozisyonda şu anda. O yüzden buradayız. O yüzden Aydın bölgesindeyiz.
Argo Traktör Türkiye Kurucu Genel Müdürü Recep Taşçı, Landini'nin bir İtalyan markası olduğunu ifade ederek şunları kaydetti.
Argo Traktör Türkiye, dediğim gibi Argo Traktör SPA'nın, yani İtalya menşeili Argo Traktör firmasının stratejik bir kararı neticesinde Türkiye'ye yapılmış olan, 3 yıl önce yapılmış olan bir yatırımı Türkiye şubesidir. Şirketimizin dünyanın farklı 16 ülkesinde bunun gibi bağıl iştirakleri bulunmaktadır. Türkiye dünyada önemli bir pazar olduğu için, dünyadaki en büyük dördüncü, Avrupa'daki açık ara en büyük pazar olduğu için, stratejik bir konumda olduğu için Türkiye şubesinin kurulmasına karar verildi. Bugün gelinen noktada 40 beygirden 313 beygire kadar hem tarla ziraatinde hem bahçe ziraatinde kullanılabilecek çok çeşitli ürün yelpazemiz var.
Taşçı, çiftçilerin neden bu markayı tercih etmesi gerektiği konusunda bilgiler verdi.
Çiftçilerimizin bu markayı tercih etmesinin baş temel sebebi ne olmalı sizce?
Tam da aslında kendimizi ifade etme şeklimiz bu sorunun cevabı. 3 yıldır yapmaya çalıştığımız şey de bu. Bugün çiftçiler bir otomobil değil traktör. Çiftçilerimizin eli, kolu, gözü, ayağı, her şeyi traktörleri sayesinde üretkenlik sağlayabiliyorlar. Ve traktör onların aslında en büyük yardımcısı sahada. Birinci sırada kullanıcı sağlığı, kullanıcı konforu eskisi gibi değil, teknoloji çok gelişti. Kullanıcının sağlığını ve konforunu ön planda tutmak zorundayız. Ürün albenisi olarak, konfor seviyesi olarak zaten son teknoloji. Çiftçiye en çok imkanı sunan traktörler bu bir. İkincisi sadece konfor ve albeni değil, traktörün dayanım seviyesi, kalitesi, güvenirliği gibi unsurlar da önemli. Landini bizim bir mottomuz var. Babadan oğula miras bırakılacak kalitedir. Ayrıca tabii teknoloji geliştikçe sadece konfor, albeni ve kalite değil. Bugün bizim ürün gamımızın tamamı Euro 5 emisyon seviyesindeki ürünlerden oluşmaktadır. Bunun getirisi ne? Ondan bahsedeyim bizi dinleyecek olan sevgili çiftçilerimize. En önemli getirisi daha çevreci, daha tasarruflu bir ürüne dönüşmesi. Bugün Landini, sürekli her katıldığım platformda söylüyorum bunu. Teknolojisi sayesinde %25'e varan yakıt tasarrufu sağlamakta. Yakıt çiftçilerimiz için önemli bir gider kalemi ve bu gider kalemi ne kadar azaltılırsa aslında çiftçilerimizin yaptığı yatırım karşılığını alması o kadar kolaylaşıyor.